Soruda diferansiyelini bir alalım, öyle yazalım bak gör. Hani ne olduğunu kafan karışmasın. Hem temiz bir şekilde böyle durumlarda düzgünce yaz. F türev x dx sıfırdan bire eşittir dört. E bu zaten nedir? Fx'tir sıfırdan bire. Bu sayede f dört, şey f dört diyorum. f bir eksi f sıfır dört. Fonksiyonda yerine yazarsam m artı n eksi m eksi n'den, pardon şurası m çarpı sıfırdan sıfır. Böylece yoksa m de giderdi. Böylece ne oldu bak, m eşittir dört. Doğrunun eğimi dörtmüş. Bir doğrusal fonksiyonun her noktada değişimi yani eğimi neydi? dört. Dolayısıyla kapalı M N aralığında da tabii ki doğru dört x artı n şeklinde olduğu için eğimi dörttür, değişimi dörttür. C şıkkı. Fonksiyon A'ya bağlı bir fonksiyon. Dikkat et. A'ya göre integralini al önce. A kare artı A. X eksi bir, x artı bir. Şimdi yerine yazalım o zaman. X artı birin karesi artı x eksi bir eksi x eksi birin karesi eksi x eksi bir. E, bundan sonra şuradan ne geliyor? iki x iki geliyor. Bakayım bir. iki mi geliyor? Yok. Şurasına x artı bir yapmamışım yanlışlıkla. E, burada iki geliyor. Sonra şuraya baktığımız zaman iki kare farkından da farkları iki çarpı toplamları iki x dört x oldu. dört x artı ikiymiş. Fonksiyonumuz bu. Benden ne istiyor? Bunun eksenlerle arasında kalan bölge. E tamam, dört x artı iki zaten şöyle bir doğru. Eğimi pozitif. sıfır verdiğin zaman y'yi ikide kesiyor. Y'ye sıfır verdiğin zaman x'e eksi bir bölü ikide kesiyor. Bu üçgenin alanı iki çarpı bir bölü iki bölü bir bölü ikiden doğru cevabımız buradan bir bölü iki oldu. B şıkkı geldi. Bu soru aslında göründüğü kadar bizi zorlamayacak. Çünkü f x kare eksi bire u dersek iş çözülüyor. Nasıl anladık peki bunu? Biraz aslında x kare eksi birin türevi hani iki x dx, f'in türevi de f türev. O zaman komple buna u demek çok daha mantıklı geldi. F türev x kare eksi bir çarpı iki x dx bak du olur. O zaman sorudaki ifadeyi bak düzgünce şöyle yazayım. Bir üçü dışarı atayım. Ee, f kare x kare eksi bir yazayım. Sonra iki x çarpı f türev x kare eksi bir dx diyeyim. İşte bak burası du. Öbür taraf u kare. Dışarıda üç var. üç o kare du'nun da integrali neydi? U küptü. E, u küp artı c belirsiz integral olduğu için. U da zaten f e, x kare eksi bir bunun kübü olacak artı c. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkı.
Neye dikkat ederiz? Ters türev mantığıyla, integral mantığıyla. R'nin türevi Px'tir. Bir kere üçüncü bilgi net doğru. Derecesi yedidir. altıncı dereceden bir polinomun integralini art alırsak derecesi artar. Tabii ki bu da doğrudur. Rx polinomuna dikkat edersen aslında Rx bunun integrali, bak şu sabit sayısı burada. Rx'te sabit sayı yok ki. Basit bir örnek söyleyeyim. X üzeri altının integrali nedir? Ee, x üzeri yedi bölü yedi sonra c eklerim. Bak burada sabit sayı yok. Dolayısıyla buradan sabit sayı gelmiyor. E, x px'te de artık şöyle düşün. X px'te Rx artı c'yi bir x ile çarparsan ne oldu? X çarpı Rx eksi cx oldu. Burada hiç sabit sayımız kalmadı. Yani sabit terimimiz c değil sıfır olmuş oldu. Bu yüzden bir üç D şıkkı. ÖSYM'nin bir sorduğu soru tipi yine karşımıza gelmiş aynısı. Belki alışmışsınızdır artık. Şöyle söyleyeyim bak. Eksi birden altıya x f türev x bunun türevinin integralini düşünelim. Neden bu? Çünkü bu ifade bak şimdi çarpımın türevinde var aslında. Yazıyorum, takip et. E, bu ifade türevinin integralini aldığım için olduğu gibi çıkacak. X çarpı f türev x eksi birden altıya. Şimdi açıyorum bak şunun türevi neydi, çarpımın türevi, izle. Eksi birden altıya. E, x'in türevi bir. O zaman f türev x dx artı f türevin türevi f'in ikinci türevi x d, e, bir de yanında çarpı x dx. Eksi birden altıya. Bak bakalım soru benden ne istiyordu? İşte bu ifadeyi istiyordu. O zaman buna hemen bir a yapıştıralım. Bu a olsun. Eksi birden altıya f türev x'in integrali nedir? Fx eksi birden altıya. Yaz yerine altı f türev altı eksi eksiden e, f türev eksi bir eşittir f altı eksi f eksi bir artı a. F türev altı, altı noktasındaki teğetin eğimi kaç? bir bölü iki. O zaman altı çarpı bir bölü iki artı f türev eksi bir ne? Doğrunun bu noktasındaki türevi eksi dört. Doğrunun eğimi çünkü o aynı zamanda. E buradan da eksi dört, buradan da altı bölü iki üç, üç eksi dörtten eksi bir oldu. F altıya bakalım. F altıyı nereden bulacağım? Doğrunun üzerinde aynı zamanda bu nokta. Tabii ki altı bölü iki eksi ikiden bir. bir geldi. F eksi biri bulalım. F eksi bir aynı zamanda doğrunun da üstünde. Eksi bir çarpı eksi dörtten dört oldu. Buradan da artı a. Demek ki eksi üç sol tarafa atarsak iki oldu D şıkkı.